Keşke görmeseydik birbirimizi. Lale mi daha al, gül mü kırmızı, yaramın üstünde iz mi kırmızı, yüreklerde yanan köz mü kırmızı, madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi. Avcı mı yaralı, av mı yaralı, yürek mi yaralı, can mı yaralı, avcılar avlarlar yalnız maralı, madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi. Sanki beni burada bekliyor muydun? Okların kalbime saplıyor muydun? Kalbim yetmez gibi gözümden vurdun. Madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi. Benim kalbim hassas küser güllere, senin kalbin şaşmış eser ellere. Bir gün geleceksin doğru yollara, madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi. Bütün suçu yüklüyorsun kadere, ayakların senin bak gider nere. Bile bile niye düşersin derde, madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi. Gönül sever laleleri, gülleri, ben severim baldan tatlı dilleri. Laleli, sümbüllü, güllü yolları, madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi. Recep söylüyorsa bildiği vardır, karlı dağlar aşıp gördüğü vardır. Seni her seveni sanma ki yardır, madem ayrılık var kaderimizde, keşke görmeseydik birbirimizi, keşke görmeseydik birbirimizi.